Arkadaşlar, bu güzel bestemi tüm sendikada çalışan kardeşlerime gelsin. Bu yeni bestemi sizlere armağan ediyorum. Beni böyle çaresizce bırakıp da gidemezsin. Beni yalnız bir başıma bırakıp da gidemezsin. Yaşayamam, yaşayamam. Sensiz bir gün yaşayamam. Alışamam, alışamam. Yokluğuna alışamam. Katlanamam, katlanamam. Sensizliğe katlanamam. Dayanamam, dayanamam. Sensizliğe dayanamam. Yaşayamam, yaşayamam. Sensiz bir gün yaşayamam. Alışamam, alışamam. Seni görmeye alışamam. Katlanamam, katlanamam. Yokluğuna katlanamam. Dayanamam, dayanamam. Sensizliğe dayanamam.